Merhaba arkadaşlar, F K B Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizinle A Y T konularımızdan olan sinir sistemi konusunu işleyeceğiz. Ee, bu konunun başı biraz karışık, sonrasında çok zevkli bir konu. Zamanımız çok kısıtlı olduğu için, e, özet şeklinde vereceğim. Başlayalım arkadaşlar. Şimdi sinir sistemi dediğimiz zaman aklımıza nöron kavramı gelmek zorunda. Nöron nedir? Sinir hücresi. Bakın burada nöronun şekli var. Şu gördüğünüz kısa ve çok sayıdaki uzantılara dendrit diyoruz. Uzun ve tek sayıdaki şuraya da akson diyoruz. Ve bunda bir tane ne olmak zorunda? Nöron gövdesi ya da diğer bir ismiyle hücre gövdesi. Hücre gövdesinde organeller bulunuyor. Ve şurası da nedir? Akson ucu. Sinir hücrelerinin tek enerji kaynağı glikoz. Bunu unutmayın. Sinir hücrelerinde sentrozom yok. Sentrozom olmadığı için de yetişkinlerde sinir hücreleri bölünme özelliklerini kaybetmişlerdir. Şimdi arkadaşlar sinaps kavramı da bizim için önemli. Bir sinir hücresinin başka sinir hücresiyle ya da hedef organlarla yaptığı bağlantıya sinaps diyoruz. İki nöron arasındaki şu boşluğa sinaps denir. Bakın birinin akson ucuyla diğerinin dendriti bağlanıyor. Gördünüz mü? Burası sinaps. Şimdi arkadaşlar biz şöyle söyleyelim. Bir uyarı sonucunda sinir hücresinde meydana gelen değişikliğe impuls deniyor. Yani kısaca uyartılara impuls diyoruz. Nöronda impuls iletimi yönünü sorarlarsa bu yönüdür arkadaşlar. Dendritten aksona doğrudur. Ama sinapsta impuls iletimini soruyorlarsa aksondan dendrite doğrudur. Burası çok önemli. Yani nörondakini soruyorsa dendrit akson, sinapstakini soruyorsa akson dendrit. Bazı sinir hücrelerinde, bakın bu bazı kelimesi önemli. Hepsinde yok. Aksonların etrafını saran miyelin kılıfım var. Bu miyelin kılıf Schwann hücreleri tarafından üretiliyor ve bunun arasındaki, şöyle söyleyelim, şuradaki boğumlara Ranvier boğumları deniyor.
Miyelinli sinirlerde, bakın dediğim gibi her sinirde miyelin yok. İmpuls iletimi hızlıdır ve A T P harcanması da az olur. Bu çok önemli. Soru cümlesi olarak karşınıza mutlaka gelir. Nöronlarda impuls iletimi elektrokimyasaldır. İyon geçişi elektriksel, A T P harcandığı için de kimyasal diyoruz. O zaman nasıl diyeceğiz? Bu olay hızlı gerçekleşir. Evet, diğer sayfamıza geçtik. Sinapsta impuls iletimi akson ucundan salgılanan nörotransmitter maddelerle sağlanır. Yani sinapsta e, demiştik ki sinapsta impuls iletimi yavaş, nöronda hızlıdır. Nöronda hızlı olmasının sebebi elektrokimyasal olması, sinapsta yavaş olmasının sebebi kimyasal. Nörotransmitter maddeler hormondur. Noradrenalin, adrenalin, histamin, asetilkolin, serotonin, dopamin. Bunlar nörotransmitter maddelerim ve bunlar iletimin yavaş olmasını sağlıyor. Unutmuyorsunuz. İmpuls iletimi sırasında A T P harcanır. Oksijen ve glikoz azalır. E o zaman ne oluyordur? Oksijenli solunum oluyordur. E oksijenli solunum sonucunda açığa çıkan maddelerim neydi? Karbondioksit ve su. Bir miktarda mutlaka ne açığa çıkmak zorunda? Isı açığa çıkmak zorunda. O zaman hem A T P harcanacak ve A D P miktarı artacak. Çünkü A T P yıkıldığı zaman ne çıkacaktı mutlaka? Fosfatları koparıyorduk biliyorsunuz. O zaman difosfat haline dönüşecek. A D P artarken A T P azalacak. Evet, gelelim en önemli konumuza, ya hep ya hiç yasasına. Bir sinir teli. Bu cümlenin şu kısmı önemli. Tel. Bir tanesinden bahsediyoruz. Eşik değerin altındaki uyarılara tepki vermezken eşik değer ve üzerindeki uyarılara aynı şiddette tepki verir. Biz buna ne diyoruz? Ya hep ya hiç yasası. Ama sinir demetinde bahsediyorsak kesinlikle ya hep ya hiç kuralı yoktur. Belli bir yere kadar artar, sonrasında sabitlenir. Bunu unutmayın. Geldik sinir hücrelerinde impuls oluşumu ve iletimi. Soruların en can alıcı noktası burası. Şimdi arkadaşlar bizim üç tane durumumuz var. Repolarizasyon, depolarizasyon, polarizasyon. Şimdi size soruda mutlaka impulsun yönünü vermek zorunda. Ben neyi bileceğim? Hemen bahsediyorum.
Şimdi arkadaşlar, polarizasyon dediğim olay bir sinir hücresine impuls gelmeden önce. Bakın burası önemli. İmpuls gelmeden önce dış kısmı pozitif, iç kısmı negatif ise biz bu olaya polarizasyon diyoruz. İmpuls geldiği anda bakın ne olacak? Dış kısmı negatif, iç kısmı pozitif. Biz bu olaya ne diyeceğiz? Depolarizasyon. İmpuls geçtikten sonra, burası çok önemli bakın. İmpuls geçtikten sonra. Buna da ne diyoruz? Repolarizasyon. Tekrar dışımız pozitif, içi tekrar negatif. Sorularda en çok karıştırdığınız nokta bu. Hemen dışı pozitifse polarizasyon diyorsunuz. Hayır, impulsun nereden geçtiğini ben neyle anlıyorum? Depolarizasyon olayıyla. Yani dış taraf nerede negatif olduysa artık impuls oraya gelmiştir ve diğer yerden geçecektir. Bakın burası ne dedim? İmpuls gelmeden önce, burası impuls geçerken, burası da impuls geçtikten sonra. Bakın benim bu şeklim. Şurada gördüğünüz gibi. Buraya artık geldi. Pardon, uyarım benim buradaydı. Artık buraya geçecek. O zaman burası tekrar ne olacak? Bu şekilde pozitif olacak. Burası uyarı geldiği için negatif olacak. Buradan geçtikten sonra tekrar. Bakın depolarizasyon, repolarizasyon şeklinde gidiyor. Unutmuyorsunuz. Anlaşıldı mı? Sorularda mutlaka karşınıza bu şekil gelir. Bunu unutmayın. Dediğim gibi ikisi de pozitif nasıl ayrım yapacağız derseniz biri impuls gelmeden önce, diğeri impuls geçtikten sonra ve sizin impuls yönünü mutlaka verecek. İmpulsun geçtiğinde nereden anlayacağım? Depolarizasyon olayıyla. Şimdi arkadaşlar polarizasyon ne demiştik? Dışı pozitifti ve içi negatifti. İmpuls gelmeden önce, yani impuls taşımayan bir sinir hücresi diyoruz buna. Hücre dışı ve içi arasında bir yük farkı olacak. Bu yük farkı ne ile sağlanacak? Aktif taşımayla. Yani şurada ne olacak? Aktif taşıma. Aktif taşıma nasıl bir olaydı? Enerji gerektiren bir olaydı. Yani hücre içinde ne fazla olacak? Potasyum. Dışında ne fazla olacak? Sodyum. E, biz buna ne diyorduk zaten? Sodyum, potasyum pompası.
Bakın buna rağmen hücre içinin negatif olma sebebi şudur. Hücre içindeki eksi yüklü başka iyonların fazlalığıdır. Yani potasyum pozitif bir iyon, yani katyon, ama bunun içinde ne var? Bunların yanı sıra e, negatif yüklü başka iyonlar da var. Unutmayın. Polarizasyon olayında hücre dışında çok olan sodyum iyonlarının hücre içine difüzyonla geçmesi gerekir. Ama potasyum pompası aktif taşımayla sodyum iyonlarını dışarı, potasyum iyonlarını ise hücre içine pompalar. Bu duruma polarizasyon denir. Bunu unutmayın. Polarizasyon durumundaki sinir hücresinin iç kısmında klor az, dış kısmında ise fazladır. Buna rağmen hücrenin dış kısmı artı yüklüdür. O zaman ne diyeceğiz? Hücre içinin eksi olmasına, yani negatif olmasında klor iyonlarının etkisinden bahsedilemez. Bu da karşınıza gene soru cümlesi olarak gelir. Polarizasyonda hemen bahsedelim. Bakın ne demiştik? İmpuls geldikten sonra, yani hücre uyarı aldıktan sonra sodyum kapıları açılıyor ve potasyum kapıları, şöyle yapalım, kapalı kalır. Hücre dışında çok olan sodyum iyonları, bakın burada ne fazla? Hücre dışında bulunan sodyum iyonları e, difüzyonla hücre içine giriyor. Bu durumda hücre içinde hem sodyum hem de potasyum fazla duruma geçtiği için hücre içine duruma gelecek, pozitif duruma gelecek. Bakın buranın pozitif olma sebebi sodyum kapıları açıldığı için sodyum difüzyonla hücre içine geliyor. E zaten hücrenin içinde ne vardı? Potasyum da vardı. Bakın ikisi de pozitif olduğu için, yani katyon olduğu için hücrenin içi pozitif hale gelecek. Bunu da unutmuyorsunuz. Repolarizasyon dediğimiz zaman impuls geçtikten sonra, yani depolarizasyondan sonra sodyum kapıları kapalıyor. Sodyum kapıları kapanır. Potasyum kapıları açılır. Bu sefer potasyum iyonları difüzyonla hücre dışına çıkıyor ve içerisi eksi hale geliyor. Repolarizasyonda hücre içinde sodyum fazladır.
Hücre dışında potasyum fazladır. Ama polarizasyonda hücre içinde potasyum fazla, hücre dışında sodyum fazladır. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Yani bu olaylar aslında birbirinin aynısı gibi görünse de birbirinden farklı. Dediğim gibi biri impuls gelmeden önce, biri impuls geçtikten sonra. Bakın birinde potasyum fazlayken diğerinde hücre içinde sodyum fazla. Bunlar hep soru cümlesi olarak karşınıza gelir. Önemli bir notumuz var. Bundan da bahsedeyim. Neden hücre tekrar repolarizasyon haline geliyor? Çünkü arkadaşlar sinir hücresinin tekrar uyarı alıp impuls iletebilmesi için mutlaka polarizasyon durumuna dönmesi gerekir. Repolarizasyondan sonra sodyum potasyum pompası devreye girer. Sinir hücresi polarizasyon durumuna gelir. Sonrasında depolarize halde ikinci bir uyarıyı alamaz. Eski haline geldikten sonra uyarı alabilir. Bunu unutmayın. Mutlaka bu sinir hücresinin, uyarılmış sinir hücresinin eski haline dönmesi gerekir. Burada anlaşılmayan bir şey umarım yoktur. Dediğim gibi bütün sorular bu soru üzerinden geliyor. Ee, dediğim gibi bunu çok iyi dinlediyseniz ve şu kısımları iyi anladıysanız bu konuyla ilgili bir sıkıntınız kaldığını, kalacağını daha doğrusu düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, nöronlarda impuls iletiminden bahsettikten sonra yeni konumuz sinapslarda impuls iletimi. Şimdi sinaps neydi? İki nöron arasındaki şu boşluk, şöyle şu şekilde çizelim. Birinin aksonuyla diğerinin dendriti arasında kalan kısma biz ne diyorduk? Sinaps diyorduk. Sinapslarda nasıldı iletim? Yavaştı. Sebebi ne? Nörotransmitter madde kullanılması. Bunlar da kimyasal olduğu için iletim yavaştı. Burada olay nasıl gerçekleşiyor? Hemen bundan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar impuls akson ucuna, yani şuraya geldiği zaman sinaps boşluğuna ne salgılanacak o akson ucundan? Nörotransmitter maddeleri. Bakın nörotransmitter madde diğer sinirin dendrit ucundaki, yani şuradaki reseptörlere bağlanacak. Sonrasında hücre zarının sodyum kapılarını açıyor. İçeriye e, sodyum kapısı açılıyorsa ne girecek? Sodyumlar geçecek ve depolar, depolarizasyona sebep olacak. Biraz önce bahsetmiştik. İletim bittikten sonra sinaps boşluğundaki nörotransmitter maddeler enzimler tarafından parçalanıyor ve buradaki iletim sağlanmış oluyor. Şimdi arkadaşlar burada önemli bir konu var. Her ileti diğer bir sinir hücresinden bir sinir hücresine geçer mi? Hayır, geçmez.
Şimdi arkadaşlar buradaki de önemli notum da şu. Akson ucuna gelen tüm impulslar buradan diğer sinire geçemez. Sinapslarda seçici dirençle karşılaşırlar. Eğer impuls diğer nöronun dendritine ulaştırılıp iletimi devam ettirilirse kolaylaştırıcı sinaps, iletilmeyip engellenirse durdurucu sinaps deniyor. Yani arkadaşlar durdurucu sinapsın önemi şu: uyarıların tüm vücuda gitmesi engellenir. Yani biz elimiz yandığın, yandığında sadece elimizi çekeriz. Ama eğer bu e, durdurucu sinaps olmasaydı tüm vücudumuza cevap verebilirdik. Yani her tarafımızı çekerdik. Anlaşıldı mı bunların önemi? Yani her impuls her sinir hücresine iletilmiyor. Buna durdurucu. Eğer iletilip devam ettiriliyorsa buna da kolaylaştırıcı sinaps diyoruz. Bunu unutmayın. Burası da önemli. Evet, geldik impuls iletim hızına. İmpuls iletim hızını etkileyen faktörler dediğimiz zaman başta da bahsetmiştik. Miyelin kılıf ne yapıyordu? İmpuls iletim hızını arttırıyordu. Şimdi arkadaşlar akson çapı bu şekilde olduğunu düşünün birinin. Diğerinin de böyle olduğunu düşünün. E, tabii ki genişten daha kolay geçer. O zaman impuls iletim hızını akson çapı ne yapacak? Arttıkça arttıracak. Sinaps sayısı arttıkça, e, sinapslarda iletim nasıldı? Yavaştı. O zaman sinaps sayısı arttıkça iletim hızımız ne olacak? Azalacak. Ranvier boğumlarında sıçrama yoluyla şu şekilde düşünün, iletim olur. Bu sefer şurada ileti atıyorum, buradan impuls geliyor. Burada hızlı buraya geldi. Sıçrayacak, bir duracak sonrasında. O zaman Ranvier boğum sayısı arttıkça iletim hızım gene ne olacak? Azalacak diyoruz. Sinir sistemine giriş dersimizde son konumuz nöron çeşitleri. Üç çeşit nöronumuz var. Bakın bunların yerleri sonraki konularda işimize yarayacak. Onun için bu kısım da önemli. Basitmiş gibi görünse de şu kısım biraz karıştırılıyor. Ara nöronla duyu nöron, ay duyu nöron diyorum. Ara nöronla motor nöron. Burayı iyi dinleyin. Duyu nöron, duyu organlarından aldığı uyarıları merkezi sinir sistemine. Merkezi sinir sistemi neydi? Beyin ve omurilikti. Ne yapacak? Yani şöyle söyleyelim. Aldığı uyarıları nereye taşıyor? Merkezi sinir sistemine, yani beyin ve omuriliğe taşır. Ara nöron çok önemli. Merkezi sinir sisteminde bulunur. Bakın ara nöronlar nerede bulunur diye sorarlarsa merkezi sinir sisteminde, yani beyin ve omurilikte bulunur. Bunlar uyarıları değerlendirir.
Uyarıları değerlendiren kısım hep motor nöronmuş gibi düşünülüyor. Hayır, ara nöron uyarıları değerlendirir. Bakın cevap, bu önemli. Değerlendirildi, cevap verilmesi gerekir. Bu cevabı tepki organına taşıyan nöronum ise motor nörondur. Bunu unutmayın. Yani dediğim gibi ara nöronla motor nöron çok karıştırılıyor. Ara nöron dediğim gibi uyarıları değerlendiriyor. Motor nöron ise cevabı tepki organına taşıyor. Bunlarla ilgili sorular da şu şekilde. Şimdi arkadaşlar, duyu nöronu hasar gören bir insanın eline iğne batırılırsa ağrı hissetmez, tepki vermez. Çünkü duyu nörondan ara nörona ne olmayacak? Uyarı geçişi olmayacak. Ama kendi isteğiyle elini oynatmak isterse oynatabilir. Şimdi arkadaşlar, duyu nöronu hasar görüyorsa bir insanın, bunların örnekleri soruluyor. Lokal anestezi. Lokal anestezide biliyorsunuz ki istenilen kısım uyuşturulur. Yani insanların ya da işte canlının diyelim hangi nöronları devre dışı bırakılır? Duyu nöronları. Ara nöronun zarar gören birinde ise ne olacak? Burası ne işe yarıyordu? Değerlendirmeye yarıyordu. Hiçbir şekilde ağrı hissedilmiyor ve tepki oluşmuyor. Yani uyarı gelse bile değerlendirme olayı yok. Mesela bunun da en bilinen örneği kalıcı felç. Motor nöron zarar görürse eğer eline iğne batırıldığında ağrıyı hisseder. Çünkü niye? Değerlendirme yapılmıştır. Ama e, cevabı tepki organına hmm, nasıl diyeyim? Cevap tepki organına iletilmediği için ne olacak? E, tepki verilmiyor. Buna da örneğimiz nedir? Botoks uygulaması. Zaten botokslu insanların mimikleri, şunları bunları kalmıyor. Evet, sinir sistemine giriş dersimiz bitmiştir. Umarım hepinize faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.